Arkadaşlar, öncelikle Reyhan'ın yeni sezonda Yemin dizisine devam etmesini isteyenler ve yeni sezonda Kemal ve Narin'in yeniden evlenmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Kemal ve Narin'e kötülük yapan Oya'nın yeni sezonda sonu gelmeli mi? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan ve kafalarının iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Geride bıraktığımız sezonda araları iyice açılmaya başlayan Kemal ve Narin yeni sezonda yeniden evlenecekler mi? Cavidan'la beraber yeni sezonda Oya da Yemin dizisine veda edecek mi? Ve Hikmet Bey'in kendine gelmesiyle beraber Reyhan'ın gerçek kardeşi de yeni sezonda Yemin dizisine dahil olacak mı? Arkadaşlar, bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve yeni sezonda Emir ve Reyhan'ı, Kemal ve Narin'i yeniden mutlu görmek isteyenler, artık yeni sezonda mutlu ve güzel bölümler izlemek isteyenler videomuzu beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda Kemal ve Narin'in arası ne kadar açılsa da artık Oya'nın yavaş yavaş tüm oyunları ortaya çıkacak ve Kemal ve Narin yeni sezonda yeniden evlilik yolunda ilerleyecekler. Ve yeni sezonda Kemal ve Narin'den güzel haberler gelince diğer taraftan Hikmet Bey de kendine gelecek. Kendine gelen Hikmet Bey de Reyhan'ı yeniden kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapacak arkadaşlar. Fakat arkadaşlar, Reyhan yaşadığı son olaydan sonra uzun süre hastanede kalacak. Uzun süre hastanede kalan Reyhan ise yeni sezonda Yemin dizisine devam edeceğini düşünüyoruz. Ve siz de yeni sezonda Reyhan'ın Yemin dizisine devam edeceğini düşünüyorsanız ve Hikmet Bey'in artık Cavidan'ın sonunu getirmesini istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız, Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.